Hazırlan, hazırlan, geliyor, geliyor gelmekte olan. Yaklaşıyor zaman söndükçe, yıllar, aylar, günler, saatler, dakikalar, saniyeler. Farkında değilsiniz, nefesiniz tükeniyor bilesiniz. Tükeniyor size vaat edilen nefesler. Fayda vermeyecek uğrunda koştuğunuz, ulaşamadığınız o hevesler. Pusuda bekliyor ölüm meleği, ansızın yırtacak o gömleği. Dar bir sokaktan çekilen çalı gibi. Ölüm acısı, 300 kılıç darbesi. Münker nekir seni beklerken, dostların seni o çukura bırakırken, toprak altında, dar yerde yatarken, ne bu halin diyecekler sana içlerinden. Timsah gözyaşı döken de olacak, yokluğunu kabullenmeyen de çıkacak. Varsa hazırlığın ne mutlu sana ey kul! Sığın sana rahmet edenin rahmetine ey kul! Yok eğer, yok eğer o yok gibi yaşadıysan, nefesine uyup dünyaya daldıysan, onun varlığını yok saydıysan, hazırlan, hazırlan, hazırlan. Seni bekliyor cehennem çukuru. Yaktıkça istiyor unutanları. Daha yok mu? Daha yok mu? Ey insan, ey fani, unuttun ölümü belki. Hiç ölmeyecek gibi yaşadın, hep bir mazeret aradın. Lakin şunu aklından hiç çıkarma, hiç unutmayan sana şah damarından daha yakın.